Garip. Ne garip. Ne garip. Tüm zamana kadar gördüğüm ne garip. Bilinmezliğin olduğu her yerde Tanrı vardı. İnsan koymuştu bu kanunu. Sanki öyle olmak zorunda gibiydi. Ne garip. Anlamaya çalıştıklarımız ilk gördüğümde, ilk bakışımda anlardım. Garip. Yalandık. Bunu bile bile ne de çok güleriz. Ağlamak gerekir aslında. Bunu benim anlatmam ne garip. Garip ağlardık, dinlerdik, sevişirdik. Gözlerimizden neler akardı. Garip. Bir çocuk gördüm köyde. Adı satılmış. Bu taşların şekilleri, toprağın rengi, yabancısı olduğum hava. Ne garip. Bütün gün özlem duyarız. Geceleri uykuya dalmak hep eskinin özlemi gibi. Garip. Adı kadar. Ne garip. Beni yaralar.